Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da çoklu gönderilerdeki bir fotoğraf nasıl kaldırılır bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle e, bunu kaldırmamız için bir iPhone cihaza ihtiyacımız var. Hesabınızdan iPhone cihaza giriş yaptıktan sonra Instagram'ımızı açıyoruz. Instagram'ımıza girdikten sonra e, buradan çoklu fotoğrafımıza geliyoruz. Bakın burada bir sürü fotoğraf var. Buradan üç noktaya basıyoruz. üç noktaya bastıktan sonra düzenle seçeneğine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakın şurada bir çöp kutusu işareti var. Sol üstte. Mesela ben bu fotoğrafı çöp kutusuna atmak istiyorum. Bunu sil dedikten sonra bir görsel, sadece buradaki bir görsel çöp kutusuna taşınmış oluyor arkadaşlar. Ee, bu kadar basit bir yöntem. Ee, ama bunu unutmayın. iPhone cihazlardan e, tele, e, hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Bu şu anda sadece iPhone cihazlarda geçerlidir. Ee, bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.